Merhabalar, bu dersimizde çözünürlük dengesi yani Kçç'yi işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dengenin son konusu, bununla birlikte dengeyi bitiriyoruz artık. Kçç de bir denge sabitidir. Dolayısıyla aynı dengedeki şartlar geçerlidir. Yani sıcaklığın sabit olması gerekiyor. Çözünme hızıyla çökme hızının birbirine eşit olması gerekiyor. Aynı zamanda çözelti doygun olmalı. Ve şu şekilde hemen şekille anlatayım ben size. Şimdi belli bir miktar su koyuyorum. Bunun içerisine gümüş klorür tuzunu atayım. Gümüş klorür suda az çözünen bir tuzdur. Dolayısıyla bir kısmı iyonlarına ayrışacak, bir kısmı ise dipte katı olarak çökecektir. Şimdi burada gerçekleşen olay şu. Buradaki katı bir miktar gene çözünme gerçekleştirecek, tekrar dibe çökecek, tekrar çözünecek ve çökecek, bir dengeye ulaşacak. Yani gümüş klorür katısı iyonları ile bir denge oluşturacak. Dolayısıyla hemen şu şekilde buna S dersek baş katsayısına göre bu da S'dir. Baş katsayısına göre bu da S'dir. Kçç'yi nasıl buluyorduk biz? Ürün bölü giren. Dolayısıyla ürünlerdeki iyon derişimlerini yazıyorum. Girenlerde katı olduğu için yazılmıyor. Dolayısıyla Kçç'yi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Gene denge sabiti sadece sıcaklıkla değişen bir değerdir diyoruz. Şimdi katı ve sıvılar gene yazılmıyor. Baş katsayısı varsa o da üst olarak geçiyor. Kçç'yi bu şekilde anlatmış olduk. Şimdi şöyle biraz daha iyon derişimleriyle ilgili örnek verelim. Şimdi iki iyonluyu örnek verdik. Bunu kısaca ben nasıl yazıyorum? Kçç diyorum. Gümüş iyonuna S demiştim, klora da S demiştim. Dolayısıyla buradaki Kçç S kare olarak geçiyor. Yani iki iyonlularda direkt S kare şeklinde alabilirsiniz. Şimdi üç iyonlu bir katıya örnek vereyim. Burada da x artı iki, iki çarpı y eksi bir şeklinde yazıyoruz iyonlarını da. Buna S dersem baş katsayısı aynı, çözünürlüğü bunun da S olacaktır. Burası ise iki S alınacak. Şimdi Kçç'yi yazarken ne diyoruz? X artı iki derişimi çarpı y eksi birin derişiminin karesi diyorum. Peki S olarak yazalım bunu.
S çarpı iki S'nin karesi şeklinde alıyorum. Dolayısıyla burası dört S kare, S daha olunca dört S küp şeklinde üç iyonlularda direkt Kçç dört S küp'e eşittir diyebiliriz. Biraz daha örneklerimizi çoğaltalım. Bu sefer dört iyonlu verelim. X Y üç katısını. Burası X artı üç iyon derişimi, üç çarpı Y eksi bir şeklinde iyonlarını yazdım. Bunun de, çözünürlüğü S ise burası da baş katsayıdan ötürü S'dir. Burası ise üç S alınacaktır. K Ç Ç'yi yazarken ürün bölü giren katıyı almıyorum. X artı üç çarpı Y eksi birin küpü şeklinde yazıyorum. Peki buradaki S idi. Bu ise üç S'nin küpü şeklinde alıyorum. Burası kaç yapıyor? yirmi yedi S küp yapıyor. S ile çarptığımızda yirmi yedi S dört yapıyor. Demek ki dört iyonlu olursa direkt Kçç yirmi yedi S dörde eşittir diyebiliyoruz. Şimdi bir de beş iyonluya örnek verelim. X iki Y üç katısını alalım. Burada şu iki Y'den geliyor, onun yüküdür. Bu üç de X'ten geliyor, onun yüküdür. Dolayısıyla e, iki tane X'im var, artı üç yüklü. Şunu düzelteyim. üç tane Y var, o da eksi iki yüklüydü. Şimdi bunun çözünürlüğü S ise burası iki S, bu da üç S olmak durumunda. K Ç Ç'yi yazarken nasıl yazıyorum? X artı üçün karesi, baş katsayılar üst olarak geçiyor. Y eksi ikinin ise küpü diyorum. Peki S şeklinde yazdığımda burası iki S kare çarpı üç S'in küpü şeklinde alıyorum. Dolayısıyla burası dört S kare, hemen yazayım, dört S kare çarpı burası da yirmi yedi S küp yapıyor. Çarptığımız zaman ise yüz sekiz S üzeri beş. beş iyonlu bir bileşik gördüğümüzde direkt K Ç Ç'si yüz sekiz S üzeri beşe eşittir diyebilirsiniz. Şimdi bunları anlattıktan sonra çökelme şartına gelelim.
Çökelme şartında daha önceki anlattığımız konularda biz Q'yu kullanıyorduk. Neydi Q? Yalancı denge sabitiydi. Yani herhangi bir anda size değerler verilir ama Kçç de verilmek durumunda. Bulduğunuz Q değerini Kçç ile kıyaslıyorsunuz. Eğer Q K Ç Ç'den küçükse çözeltiniz doymamıştır, henüz dengeye ulaşmamıştır. Peki ne yapması lazım? Büyümesi gerekiyor. Büyümesi için de ürünler kısmına kayıyor. Şu e, bileşiğimizi bir kez daha yazalım. Bunun üzerinden anlatayım. Gümüş artı birdi, klor eksi birdi. Şimdi burada ne dedim ben? Q'nun büyümesi gerekiyor. Ürünler tarafına hareket ediyor. Yani iyon derişimleriniz ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla e, katı miktarınız, dipte katı olan miktarınız da iyon oluşumu yönünde hareket edecektir. Burada bir çökelme olayı yoktur. Dipte e, ki katınız e, tekrar fazlalaşmayacak, iyon oluşumu yönünde artacak. Eğer eşitlik varsa zaten çözeltiniz doymuştur ve çökelme yoktur. Eğer Q büyükse K Ç Ç'den ne yapması lazım? Küçülmesi gerekiyor. Küçülmesi için de girenler tarafına hareket edecek. Bu esnada ne olacak? Gümüş iyon derişiminiz azalacak, klor iyon derişiminiz azalacak ve katı yani artacak miktar olarak çökelme olduğu için. Şimdi bunu örnekler üzerinde zaten göreceğiz. Ee, birazdan soru çözümlerinde daha iyi anlayacaksınız. Çözünürlük dengesine etki eden etmenlerde çözücü ve çözünen madde cinsi. Bunlarda biz daha önce polar poları çözer, apolar apoları çözer şeklinde, daha iyi çözer şeklinde bilgilerini vermiştik. Sıcaklık etkisi, hemen şöyle anlatayım tekrar. Gümüş klorür katısı endotermik bir çözünme göstersin. Gümüş artı klor eksi şeklinde. Şimdi burada endotermik bir çözünmede sıcaklığı arttırırsanız ne olur? Denge ürünler yönüne kayacak sıcaklığı azaltmak için. Yani sizin iyon derişimleriniz ne yapacak? Artacaktır. Dolayısıyla katı çözünürlüğü artmış oluyor. Peki sıcaklıkla değişen Kçç sağ yürüyen olaylarda artacaktır. Dolayısıyla Kçç değeriniz de büyüyecektir. Şimdi iyon derişimleriniz arttığına göre ne değişecek? Bir kere çözelti yoğunluğunuz artacaktır. Elektrik iletkenliği daha fazla olacaktır iyon derişimleri arttığı için.
Tam tersi olsaydı, sıcaklığı düşürseydiniz o zaman girenler yönüne hareket edecekti, iyon derişimleri düşecekti. Sıcaklık değişimiyle Kçç sola doğru yürüdüğü için olay girenlere doğru K Ç Ç'niz düşecekti. Ee, yoğunluk azalacaktı ve iletkenlik de azalmış olacaktı. Ortak iyon etkisi nasıl olacak? Diyelim ki ben bu çözeltinin içine potasyum e, klorür ekledim. Şimdi potasyum artı klor eksi şeklinde ne yapacak? Çözünecek. Burada klorunuz vardı. Bir de potasyum klorürden klor geldi. Bu ortak iyon etkisinden dolayı klor miktarınız çoğaldı mı? Denge bunu azaltıcı yönde girenler yönüne hareket edecektir. Klor miktarınız biraz azalacak. Gümüş miktarınız düşecek. Dolayısıyla katı oluşum yönünde hareket edecek. O zaman şunu diyebilir miyiz? Ortak iyon çözünürlüğü azaltır şeklinde düşünebiliriz. Evet, şimdi sorulara geçelim. Ee, hangileri doğrudur diye sormuş. Minimum enerji eğilimi girenler lehinedir. Şimdi ısı gördüğüm taraf minimum enerjili taraftı. Peki maksimum düzensizlik zıt yönde olmalıydı biliyorsunuz. İnceleyelim. Katı düzenli haldir. Eğer katı suda çözünürse düzensizlik artar. Yani maksimum düzensizlik de ürünler lehinedir ve dengeyi oluşturduğunu görüyorsunuz. Minimum enerji girenler lehine, maksimum düzensizlik ürünler lehine, bu ikisi doğru oldu. Peki ben bunun K Ç Ç'sini yazarken x artı iki çarpı y eksi iki şeklinde yazıyorum. Baş katsayıları bir olduğu için de e, birinci dereceden oluyor. Burada ise karelerini vermiş. Dolayısıyla yanlış oldu. bir ve iki doğrudur diyoruz. Geldik ikinci soruya. Sabit bir sıcaklıkta diyor katısıyla dengede bulunan. Hemen bunu açalım. Şu katısı kurşun artı iki, iki flor eksi şeklinde iyonlarına ayrıştı. Şimdi burada şuna S dersek bu S'dir, bu ise iki S'dir. K Ç Ç'yi bulurken de S çarpı iki S'nin karesi diyorum. Ve ne buluyoruz buradan? dört S küp şeklinde buluyoruz.
Çözünme ve çökelme hızları birbirine eşittir diyor. Zaten denge kuralı buydu. Hızların birbirine eşit olması gerekiyor. Bu doğrudur. Çözünürlük çarpımına bakıyorum. Kurşun artı ikiyi alıyoruz. Florun ise karesini alıyoruz. Bu da doğrudur. E, molar derişimleri sabitlenir denge anında. Dengenin kuralıydı bu da. Katı maddenin çözünmesi devam eder. Hiçbir zaman durmaz biliyorsunuz. Hiçbir madde bitmez dengede. Eğer su eklenirse Kçç değeri artar diyor. Halbuki Kçç sıcaklıkla değişen bir değerdir. Yanlışı bulmuş olduk. Evet, üçüncü sorumuzda X artı N ve Y eksi N'in denge durumundaki derişimlerine bakıyorum. X iki kat daha fazla. Yani şöyle yazabilir miyim ben? dört çarpı on üzeri eksi iki x artı m, iki çarpı on üzeri eksi iki de y eksi n şeklinde yazdım. Bunları bir sadeleştirdiğimde bunun başında iki kalıyor. Şu şekilde hemen yazıyorum. Y eksi n. E, bu iki kimden geliyor? Şuradan geliyor. O zaman bunun da başında bir olduğuna göre M yükü de e, artı bir yüklü. Şurası artı bir yüklü, burası eksi iki yüklü. Hemen bileşiği oluşturalım. Çaprazladığım zaman x'in altına iki gelecek, y'nin altına bir yazılmıyordu. E, bileşik formülünü bulmuş olduk. Evet, zaten bize onu soruyor. Geldik dördüncü sorumuza. Burada bana kurşun florürü vermiş, çözünürlük şeyini, K Ç Ç'sini de vermiş. Hemen ben bunu ayırıyorum. Kurşun artı iki, iki flor eksi bir yüklü. Şimdi buna S dersem çözünürlüğüne, bunun baş katsayısı aynı, bunun iki kat fazla. Peki çarptığım zaman S çarpı iki S'in karesi, yani dört S küp yapıyordu. K Ç Ç'de dört çarpı on üzeri eksi dokuz verildiğine göre dörtleri sadeleştiriyorum. Buradan molaritesini eksi üç olarak buluyorum. Buradaki molar çözünürlüğü doğru mu çıktı? Evet, doğru çıktı. Doygun çözeltide diyor kurşunun e, derişimi florun iki katıdır diyor. Halbuki flor kurşunun iki katı. Bu yanlış çıktı. bin litre çözeltide diyor. Şimdi molaritesini bulduk. Molarite eşittir N bölü V değil miydi? on üzeri eksi üç eşittir diyorum. Molü bilmiyorum. bin litrede e, hacmin verilmiş. Direkt çarptığınızda bir mol olarak molünün buluyorum katının. Dolayısıyla bu da doğru çıktı. bir ve üç doğrudur diyoruz.
Beşinci soruyla devam edelim. Şimdi eşit hacimlerde iki çözelti karıştırılıyor. Şimdi ben eşit hacimde karıştırırsam molarite eşittir N bölü V. Hacim iki kat artıyorsa molariteleriniz iki kat azalacaktır. O zaman yeni molaritelerimi yazıyorum. sıfır virgül sıfır dört gümüş nitratım var. sıfır virgül sıfır dört de potasyum kromatım var. Pardon, dikromat yazdık yanlışlıkla. Şimdi burada çöken maddeniz verilmiş size. Ee, hemen ben buradan gümüşün molaritesiyle kromatın molaritesini buluyorum bakın. Değerleri bir olduğu için aynı molariteye sahipler. Yani gümüş artı bir ile kromat eksi iki dediğine göre oluşan katınızın sizin ne olması gerekiyor? Gümüş iki kromat şeklinde oluşuyor. Bunun başında da iki var. Şimdi gümüş molaritem sıfır virgül sıfır dört var elimde. Kromat da sıfır virgül sıfır dört. Henüz bu oluşmadı. Şimdi e, azaltacağız. Nasıl azaltacağız? Bunun tamamını harcarsam bunun yarısı harcanacak baş katsayısına göre. Burada da oluşan e, sıfır virgül sıfır iki molar şeklinde oluşturuyorum. Bunu tabii mole çevirmeniz gerekiyor tekrar katıyı. Bu bitti deriz ama dengede hiçbir madde tükenmez biliyorsunuz. Burada ise sıfır virgül sıfır iki, burada da sıfır virgül sıfır iki molar var. Şimdi bana gümüş iyon derişimi soruluyor, öyle değil mi? O zaman bitti diyoruz ama bitmez. Yani şu kromatın molaritesinin daha düşük oranında olduğu için sıfırmış gibi görünüyor. O zaman ben buna S dersem baş katsayısından ötürü S kare çarpı bunun çökmeden sonraki iki çarpı on üzeri eksi iki, baş katsayısı bir olduğu için üssü yok. E, eşittir diyorum Kçç'ye sekiz çarpı on üzeri eksi on iki. Şimdi buradan sadeleştirmeyi yapayım. S kare eşittir dört çarpı on üzeri eksi on çıktı ve buradan karekök aldığınız zaman iki çarpı on üzeri eksi beş molar olarak bulduk. Kimi? Gümüşü. Evet, burada da B şıkkında görüyoruz. Altıncı sorumuza bakıyoruz şimdi. Burada bana eşit hacim vermiş iki litreye iki litre, yani hacim iki katına çıkar, molariteler yarıya düşer. sıfır bir sodyum sülfat, sıfır iki baryum klorür var elimizde. Şimdi kim çökecek? Şurada ipucu var, vermiş. Baryumla sülfat çökecek. Hemen hesaplayalım. Baryum artı iki yüklü, sülfat eksi iki yüklü. Dolayısıyla oluşan baryum sülfat katımı olacak. Ne kadardı baryum? sıfır iki molardı, sıfır bir sülfat vardı. Henüz bu oluşmadı. Şimdi önce Q yalancı denge sabitini hesaplayalım. Herhangi bir anda verilen değerleri buluyorduk Kçç gibi, sonra kıyaslıyorduk. sıfır iki çarpı sıfır bir diyorum. Buradan Q değerim iki çarpı on üzeri eksi iki çıktı. Hemen Kçç ile kıyaslıyorum. Q'nun büyük olduğunu görüyorum. Bu durumda ne oluyordu? Çökme meydana geliyordu. Şimdi biz de çöktürelim o halde. sıfır bir şeklinde alıyorum. Baş katsayıları eşit olduğu için buradan da oluşan sıfır bir baryum sülfat. Buradan sıfır bir baryumun çökmeden sonraki derişimini buldum. Burada ise sülfat bitti görünüyor ama baryuma göre çok düşük olduğu için öyle görünüyor. Yoksa dengede hiçbir madde tükenmez. Burada da sıfır bir oluşur diyoruz. Hemen e, sülfatı nasıl hesaplıyorum? S diyorum. sıfır bir çarpı S, K Ç Ç'si de bir çarpı on üzeri eksi ondu. Buradan da işlemini yaptığımız zaman on üzeri eksi dokuz molar olarak sülfatı bulmuş oldum. Şimdi çökmeden sonra zaten Q ve Kçç birbirine eşitliyor çökme olduğu için. Doğrudur. Sülfat iyon derişimi ne bulduk biz? on üzeri eksi dokuz bulduk. Bu yanlıştır. Bana katının molü soruluyor. Hemen molaritesi sıfır birdi. N bölü toplam hacimde dörttü. Buradan sıfır dört mol olduğunu katınızın görüyorsunuz. Bu da doğrudur. C şıkkı doğrudur diyoruz. Geldik yedinci soruya. Şimdi dibinde katısıyla dengede bulunan ve çözündüğünde de suyun sıcaklığını arttırıyorsa egzotermiktir. Yani X artı bir, Y eksi bir ve egzotermik bir çözünme. Bana diyor ki sıcaklığı azalt. Azalttığım zaman denge ürünler yönüne hareket eder. Yani derişimleriniz, iyon derişimleriniz artacaktır. Sağa doğru sıcaklık değişimiyle geldiği için de Kçç de büyüyecektir. Şimdi dipteki katı kütlesi azalır diyor. Ee, bu dipteki katı kütlesi azalır, doğrudur. Çünkü iyon oluşumu yönünde katı miktarı azalıyor.
Çözeltinin buhar basıncı azalır diyor. Daha fazla iyon oluştuğunda e, kaynama noktası artacağı için buhar basıncı azalıyor. E, bu da doğru oluyor. X Y katısının çözünürlük çarpımı biz artar dedik, bu azalır diyor. Yanlış cevap. Zaten bana da yanlışı soruyor. Yalnız üç olarak buluyoruz. Geldik sekizinci soruya. Şimdi burada bana gümüş sülfatı vermiş katısını. Hemen açalım bunu. iki gümüş artı bir yüklüdür. Sülfat da eksi iki yüklüdür. Şimdi sülfat iki çarpı on üzeri eksi dörtmüş. E iki katı gümüş olduğuna göre dört çarpı on üzeri eksi dört. Bu da katıyla sülfatın baş katsayıları aynı olduğuna göre iki çarpı on üzeri eksi dört diyorum. Bana Kçç soruluyor. K Ç Ç'yi nasıl buluyorum? Hemen yazalım. Kçç eşittir diyorum. dört çarpı on üzeri eksi dört baş katsayısı iki olduğu için karesi iki çarpı on üzeri eksi dört şeklinde hesaplayalım. Burası on altı, iki de buradan var, otuz iki çıktı. Burası eksi sekiz, eksi dört daha geldi. otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki, virgülü bir basamak sola kaydırıp on üzeri eksi on bir şeklinde yazabiliyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Burada da baryum sülfat tuzunun molaritesi ve litresi verilmiş ve doygun hale getirmek için de sıfır virgül sıfır üç mol daha eklemiş. O zaman ben çözünen baryum sülfatın molarite eşittir M bölü V'den molünü hesaplayayım. on üzeri eksi üç molar on litreydi. Buradan e, molüm benim on üzeri eksi iki mol çıktı. Güzel. Yani sıfır virgül sıfır bir mol. E sıfır virgül sıfır üç eklediğim zaman toplamda sıfır virgül sıfır dört mol olduğunu görüyoruz. Ve bu şekilde denge oluşturuyor, doygun hale geliyor. E, çözünürlük çarpımı Kçç soruluyor. Molarite bulmam gerekiyor. O zaman bunu molarite eşittir M bölü V'den sıfır virgül sıfır dört hacim kaçtı? on litreydi. Buradan da molaritem dört çarpı on üzeri eksi üç molar olarak bulundu. Şimdi baryum sülfat katısını hemen açalım. Baryum artı iki, sülfat eksi iki. Bunun molaritesi dört çarpı on üzeri eksi üç ise bu da dört çarpı on üzeri eksi üç, bu da dört çarpı on üzeri eksi üçtür. O halde Kçç her ikisinin çarpımı on altı çarpı on üzeri eksi altı şeklinde buluyorum. Sola kaydırmış gene D şıkkında görüyoruz.
Evet, gümüş iyodür tuzunun diyor saf suda çözünmesi endotermiktir. Hemen ısı diyorum. Gümüş artı bir yüklü, iyot eksi bir yüklüdür. Ee, hangisinde gümüş iyodür tuzunun çözünürlüğü en azdır diyor. Şimdi e, daha önce ortak iyondan bahsetmiştik biliyorsunuz. Ortak iyon eklenirse ve miktarı ne kadar fazlaysa çözünürlüğünüz o oranda ne yapacaktır? E, azalacaktır. Aynı zamanda bir de bize sıcaklık verdi ve şıklarda da görüyorsunuz. Şimdi endotermik bir tepkime de sıcaklık yüksek olursa daha fazla iyon oluşturur ve Kçç değeri de artar. Demek ki ben düşük sıcaklık istiyorum ve e, ortak iyonun da büyük etkisini istiyorum. O halde şu ellileri direkt eliyorum. Arı suda zaten çözünürlüğü en fazla, ortak iyon etkisinde daha fazladır dedik. A şıkkını da eliyorum. Geldik şimdi sodyum iyodürlere. Şimdi sodyum iyodürü açıyorum. Sodyum artı iyot eksi şeklinde. Burada ortak iyon iyot. İyotun miktarı ne kadar fazla etkisi olursa o derece ne yapacaktır? Dengeyi sola kaydıracak, daha fazla katı oluşumuna etki edecek ve çözünürlüğü azaltacak. O zaman burada iyot sıfır virgül beş molar, buradaki iyotum sıfır virgül üç molar. Kimde daha fazla? O zaman ortak iyon etkisinden ötürü çözünürlüğü düşürecektir. C şıkkı doğrudur diyoruz. Evet arkadaşlar, dengeyi de böylece bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.